Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Lübnan'ın İsrail sınırını ziyaret eden İran Meclisi Ulusal Güvenlik ve Dış Politika Komisyonu Başkanı Vahid Celalzade, İsrail'in varlığına son verilmeli, dedi. İran Meclisi Ulusal Güvenlik ve Dış Politika Komisyonu Başkanı Vahid Celalzade, Lübnan temasları kapsamında beraberindeki heyette ülkenin güneyinde Filistin-İsrail sınırında yer alan Marun El-Kras köyündeki İran bahçesini ziyaret etti. Celalzade, İran devriminin lideri Ayetullah Humeyni'nin İsrail hakkındaki bir sözüne atıfta bulunarak, İsrail'in varlığına son verilmelidir. İmam Hamaney de Siyonist oluşumun yirmi beş yıldan daha fazla sürmeyeceğini söylemiştir, ifadelerini kullandı. İranlı yetkili, ülkesinin Lübnan'ı ve Hizbullah'ı desteklemeye devam edeceğini yineledi. Öte yandan İsrail sınırındaki köyde İran heyetini karşılayanlar arasında bulunan Lübnan Meclisi'ndeki Hizbullah Milletvekili Hasan Fadlallah, yıllardır Lübnan halkına sunduğu yardımlardan ötürü İran'a teşekkür etti. İran'dan Lübnan'a uzanan yardım eline işaret eden Fadlallah, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırımları üzerinden Lübnan'a gelen oksijeni ve tüm yardımları kesmek isteyen taraflar var, dedi. Celalzade, Beyrut'ta Lübnan Meclis Başkanı Nebih Berri, Dışişleri Bakanı Abdallah Buhabib ve Filistinli siyasi parti temsilcileriyle de bir araya geldi.